Bağlanmadı.
Hayda.
İnternette sıkıntı olabilir mi? Ne oldu?
Bağlanıyor.
Aa, dikkat et. Işıklar açıyor.
Bir daha bir dene. Bir daha bir aç bakalım.
Biraz beklemen gerek gelecek. İnşallah. Gel. Ay. Ah.
Şuraya diyezle. Başına şey koymam lazım. Diyez koymam lazım.
Şey. Başlatırsın.
Hadi başlayalım. Kaç oldu saat?
otuz iki.
otuz iki hadi. Gençler.
Sonra şu mikrofonu açarsın sonra. Tamam.
Twitter'dan şey gelecek mi bildirim?
Twitter'a çok bakmıyorum. Orada görsel yok ya.
Evet, şu anda yayındayız. Orası hazır mı?
Hı hı.
Evet, tamam. Twitter mikrofon açık. Tamam.
Evet Üzeyir Bey, günaydın.
Günaydın. Edim Valeri.
Günaydın.
Güzel bir gün olsun herkese.
İnşallah. Aa, Üzeyir Bey, dün seans kapanışa doğru çok satış geldi Borsa İstanbul'da. Herhangi bir yorumunuz var mı? Neden böyle oldu?
Evet, aslında piyasaya baktığımızda e, yurt dışında bir belirsizlik vardı ama gün sonuna doğru o belirsizlik yerini biraz daha e, pozitif havaya bıraktı. Yurt dışında ciddi bir, hatta akşam saatlerinde daha sert toparlanmalar da gördük. Ama bizim endeks e, görece olarak yurt dışı piyasalara nazaran oldukça zayıftı. Gün sonuna doğru satışlar biraz daha sertleşti ama aslında gün içinde baktığımızda yani bu satışları açıklayacak spesifik bir e, haberimiz de yoktu. Yani genel e, risk algısının düşük seyrediyor olması, e, yukarı yönlü hareketlerde isteğin biraz düşük olması, hani biraz yukarı gidemeyen endeks hani bir e, satış yedi gibi diyebiliriz. Yani biraz teknik bir e, baskıydı diyebiliriz. Önceki gün de bir miktar aslında bu baskıyı görüyorduk. Bazı kurumlar üzerinden gelen satışlar endeks üzerinde yine baskı oluşturuyordu. E, dün de bunun bir tekrarıydı diyebilirim. Yani özel e, spesifik bir haber olmaksızın e, o negatif ayrışmamızı yaşadık. Biraz daha biz <coughs> bu seçim saatine girmiş olmamız nedeniyle hani biraz daha e, iç e, gelişmelerle fiyatlanmaya devam ediyoruz. Muhtemelen bir süre daha bunu göreceğiz. Yani bu ayrışmaları önümüzdeki dönemde de e, görmeye devam edeceğiz. Bazen pozitif, bazen negatif ama yurt dışıyla korelasyonun biraz daha düşük olduğu bir e, hikaye yaşayacağız önümüzdeki dönemde de. Bu tarz hareketlere hazır olmak lazım onun için.
Peki yurt dışında e, sert artış oldu. Hani artıda kapandı piyasa, Amerikan piyasası. Yani bu bir bankacılık krizinin sonu mu geldi anlamına geliyor yoksa?
Aslında şöyle, yani Amerikan tarihine baktığımızda yakın dönem için aslında çok önemli gelişmeler oldu. E, şimdi üç tane bankanın e, arka arkaya iflas sürecini gördük. E, işte son Silvergate, e, Silicon Valley Bankası, hani bunlar e, yine son tarafta e, çok konuştuğumuz konular oldu ama e, totalde baktığınızda aslında kripto piyasası, bir tane kripto borsasının e, iflasıyla başlayan süreçte devamında e, faizlerin artmasının etkisi, bu elinde düşük faizle tahvil bonu bulunduran ya da vade sonuna kadar bunu taşımayı düşünen e, bankaların bu artan faizler nedeniyle yazdığı zararları sürdürememesi bu bankaları e, iflasın iflasa getirdi. <coughs> Ve bu da Amerikan bankacılık sisteminde e, bir endişe oluşturdu. Acaba bu üç bankayla mı sınırlı? Başka küçük orta ölçekli banka var mı? Ve daha kötüsü acaba büyük bankalarda da bu sirayet eder mi diye. E, şu anki genel görünüm hani bunun biraz daha lokal kalacağı yönünde, yani küçük orta ölçekli bazı bankalarda kalacağı yönünde ve e, sonrasında hani e, piyasanın bir kendi regülasyonunu kurabileceği yönünde. Ama e, önemli olan nokta şu, yani e, bizde bir atasözü vardır. E, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer diye. E, şimdi Amerikan'da sütten ağzı yandı bu olaydan dolayı ve şimdi diğer bankalara karşı da biraz daha temkinli yaklaşacaktır ve onların rasyolarını daha sıkı takip alacak. Onlarla ilgili yeni risk e, belki testlerini görüyor olacağız, stres testlerini. Onlara çeşitli mali e, rasyolar vesaire yaptırımlar geliyor olacak. Bu da Amerikan bankacılık e, sisteminin e, hisse performansını bir miktar baskılayabilir ve olumsuz etkileyebilir ama ben genele yayılan iki bin sekiz vari bir global ya da işte Amerika ölçeğinde bir bankacılık krizi oluşmasını şu aşamada beklemiyorum açıkçası.
Peki o zaman bizim K A P haberlerine bakalım. Üç tane şirket bedelsiz sermaye artırımı açıkladı. Amgen ve Mavi yüzde yüz oranında bedelsiz sermaye artırımına başvurdu. Ee, Niatek'te yüzde bin iki yüz.
Evet. Yani şimdi bedelsiz sermaye arttırımı bizim yatırımcının sevdiği bir şeydir. Yani böyle adı bedelsiz olunca e, hani böyle şey geliyor.
Bedavadan,
Bedavadan hisse geliyor. Yani gökten hisse yağıyor gibi bir algı oluşuyor ama işin özü bu değil. Yani ben hep bunu şuna söylüyorum. Aslında bu para bozdurmak. Yani elinizde bir yüz liralık banknotunuz var. on tane on lira veriyorsunuz. İşte yüzde bin bedelsiz yaptığında, yüzde yüz bedelsiz yaptığında da iki tane elli lira veriyorsun. Yani değişen bir şey yok. Aslında total yine yüz lira. Yani yüzde yüz yapsan iki tane elli lira da alsan elli elli yüz yapıyor. İşte yüzde bin yapsan on tane on lira alıyorsun. Yine yüz lira yapıyor. Yani aslında değişen bir şey yok. Ee, hani baktığın zaman ama özellikle küçük ölçekli şirketlerde yatırımcılar bu bedelsiz sermaye arttırımını sanki böyle gökten hisse geliyor ve tekrar hisse fiyatları eski yerine gidecekmiş vesaire gibi böyle şehir efsaneleriyle bedelsiz sermaye artışının olduğu süreçte E, ciddi iş spekülasyondan çıkıp hani manipülasyona da dönebilecek fiyatlamalar evrilebiliyor. Buraya biraz dikkat etmek gerekiyor. Yani dediğim gibi bedelsiz sermaye arttırımı para bozdurmakla aynı şey. Yani aynı mantalite. E, bu açıdan burada dikkatli olmak lazım. Büyük ölçekli şirketlerde değeri bildiği için yatırımcılar orada, kurumsal yatırımcılar ağırlıklı orada olduğu için hani burada bir tane yüz lirası olmuş ya da on tane on lirası olmuş, onun için bir anlam ifade etmiyor. Ama küçük ölçekli şirketlerde kurumsal da olmayınca orada değere de çok bakılmadan yatırım yapıldığı için aa bedelsiz var, hadi girelim bu hisseyi alalım ve sonu maalesef bir süre sonra hüsranla bitiyor. E, buna dikkat etmek gerekiyor burada.
Aa, tamam. Pegasus Şubat ayı rakamları açıkladı. Aa, Şubat koltuk doluluk oranlarının artışını gördük. Ne dersiniz?
Yani şöyle, e, bu sene hem son çeyrek, yani geçen yılın son üç ayı hem de bu senenin ilk üç ayı mevsim koşulları fena gitmedi. Yani turizm tarafını destekleyici nitelikteydi. Bu da havacılık sektöründe bunlar en zayıf sektörlerdir normalde ama bu zayıf sektörlerde bile genel görünümü güçlü kıldı. E, şimdi Mart ayının ortasına geldik artık ve on beş gün sonra artık Nisan ayına geliyoruz ve Türkiye'de bahar sezonu ve turizm sezonunda açılışı diyebiliriz bir nebze. E, ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek muhtemelen e, çok daha iyi gidecek. Yani ek bir sorunla karşılaşmazsa. O açıdan havacılık sektörü tarafında zaten bu çeyrekler fena geçmedi kendi dinamiklerine baktığımızda. Artı en iyi sezonlara giriyoruz. İkinci çeyrek, üçüncü çeyrek. Ben havacılık sektörünün genel itibariyle hani pozitif trendini e, geçen yıllardan bu sene de devam ettireceği kanaatindeyim. Pegasus için bir önemli haber de işte Sabiha Gökçen'deki ikinci pistin açılması olur. E, net bir tarih yok ama orası açıldığı zaman da e, Pegasus için de ekstra bir katkı da orası oluşur. O gelişmeyi de takip etmek gerekiyor.
Tamam. O zaman bizim teknik önerilere, önerilere bakalım. Biz bugün Aselsan, Şişe ve G L Y H O önerdik.
Hemen şuradan grafiğine bakalım. Şuradan. Aselsan. Grafiği de tam ekran yapalım, daha net görülsün.
Evet.
Şimdi e, Aselsan'a baktığımızda e, <clears throat> şuradaki hareketi hani biraz göz ardı edecek olursak aslında e, şöyle bariz bir düşüş trendi vardı. O trend kırıldı. E, dünkü harekete baktığımızda yoğun bir işlem hacmiyle geliyor dünkü hareket. E, endeksteki negatif tabloya rağmen e, yukarıda tutunma isteği var. Yani pozitif bir kapanış var. Bu da Aselsan'ı destekleyen e, temel unsurlardan biri. En azından e, şurada baktığımızda e, şöyle bir e, yükselen trendimiz var ve bu trend içerisindeyiz. Kısa vadede şu trend aşağı kırılmadığı müddetçe aslında burada genel itibariyle e, olumlu seyrin e, devamı beklenebilir. E, burada e, şu bölgeler, yani dünkü zirvelerde geçildikten sonra dün aslında şu bölge test edilmiş bir kez. Hemen bu bölgenin de rakam olarak da söyleyeyim, elli dokuz lira civarı. E, bu Yeniden bir elli dokuzun üzerinde bir hareketlenmede buradaki hareketi daha da hızlandırıp e, belki e, çok daha e, net e, fiyatlamalar getirebilir. Yani şurayı hemen şöyle baz alacak olursak, yani elli dokuz lira civarı geçildiğinde e, belki e, ciddi bir yeni bir yukarı, yukarı yönlü hareket bile görebiliriz. Yani burada en azından belki piyasanın da elbette buna eşlik etmesi lazım ama şöyle altmış beşlere doğru vesaire bir yukarı yönlü hareket burada e, söz konusu olabilir. E, buralar dediğim gibi önemli noktalar. E, geçildiğinde elli dokuzun üzerine daha net hareketleri de görebiliriz öbür tarafta.
Şişeye bakalım.
Şişe bu piyasanın son dönemin e, en güçlü şirketlerinden biri aslında. E, genel itibariyle baktığımızda da e, temel açıdan da beğendiğimiz hisselerden biri. E, son günlerde bir miktar endeksle beraber düzeltme vardı ama endekse göre daha <coughs> diri kaldığını söylemek mümkün. E, düşüşlerde işlem hacminin düşük olması önemli. Yani bu bir geri bir tepkinin olabileceğini, e, çok fazla satıcının olmadığını gösteriyor piyasada. E, bu bizim açımızdan önemli. E, şimdi yeniden şu yükseliş trendine girecek mi girmeyecek mi onu takip ediyor olacağız. Eğer e, dünkü hareketin devamında e, yeniden bir yukarı yönlü hareket ivme görebilecek olursak ve şu trendin içine tekrar bir dönüş sağlanabilirse ilerleyen günlerde e, bu hisse için e, ekstra pozitif olacaktır. Ama e, kısa vade için en azından dünkü şu tepkinin ardından şuralar önemli destek noktalarıydı aynı zamanda. E, kırk altı kırk altı buçuk civarı. Yani en azından e, yeniden e, şu gördüğü dip seviyenin e, ki burayı da söylemekte fayda var. kırk altı sıfır dört, kabaca kırk altı diyebiliriz gördüğü en düşük seviye. kırk altının üzerinde kaldığı müddetçe şu trende giriş denemeleri yapabilir. Yani elliye doğru tekrar bir hareket e, görebiliriz burada.
Geriye yapalım.
Global Yatırım Holding aslında piyasanın hep e, iskontolu gördüğü şirketlerden biri. <coughs> Pardon. Genel itibariyle e, iskontosunun da hani piyasa tarafında kabul edildiği şirketlerden biri ama e, bazen bu fiyatlamalara yansıyor. Bazen de bakıyoruz hani genel itibariyle e, en azından e, kendi segmenti içerisinde iskontolu kaldığını görüyoruz. E, dün önemli bir zirveyi test etti burada. Yani şuradaki daha önceki tepkide gördüğü zirvenin üzerine bir hareketlilik gördü. E, bu hisse açısından pozitif. Bugün buranın üzerinde tutup tutunamayacağını izliyor olacağız. Yani eğer on liranın üzerinde on, on lira on beş kuruş civarı üzerinde fiyatlar e, kalıcılık sağlayabilirse e, burada hareketin devamı beklenebilir. Dün hareketin yüksek işlem hacmiyle gerçekleşmiş olması da burada e, önemli katalizörlerden e, bir tanesi. Yani şöyle hemen saatlik grafiklere baktığımızda da e, hisse tarafında yani dün e, şu alım esnasında gelen hacmi görüyorsunuz. Daha sonra ufak çaplı bir gün sonu düzeltmesi var ama e, hacim görece düşük kalıyor. Yani bu hacimli e, alım e, ve e, yukarıdan kapanış e, pozitif seyrin e, devamının habercisi olabilir. E, burada da alım yapacaklar hani makul bir stop bulundurmalarda faydalı olabilir.
Şimdi.
Evet. E, yani şöyle, e, bu hafta e, aslında geçen haftadan e, çok da e, farklı bir gündemimiz yok. Yani yine volatilitenin yoğun olduğu bir piyasa atmosferi görüyor olacağız. E, bu açıdan e, burada biraz hani yatırımcıların da gün aşırı fiyatların e, değişebileceğini göz önünde bulundurmaları lazım. Yani e, örneğin bir gün yüzde ikilik üçlük artı görebileceğiz. Ertesi gün işte bakacağız e, yüzde ikilik üçlük düşüşler görüyor olacağız. Yani volatilitenin biraz e, yoğun olduğu bir döneme girdik. En azından işte seçim süreci biraz daha netleşip işte adaylar e, ortaya çıkmaya başladı zaten. E, bunlara ilişkin şöyle bir on on beş gün sonra piyasa anketleri gelip o anketlere piyasanın ne reaksiyon verdiği görülene kadar biz en azından bu on on beş günlük süreci biraz e, belirsiz ve volatil geçiriyor olacağız. İnşallah o süreçte biraz yurt dışı destek verir. Çok korelasyonumuz yok ama en azından Amerika'da biraz toparlanma olacak olursa o bize biraz e, en azından e, destek sağlayabilir. E, biraz orayı takip edebiliriz ama orası da başta da konuştuğumuz üzere e, orası da belirsiz bir e, süreç içerisinde. Artı bankacılık endeksini baskılayabilecek yasal düzenlemelerin gelme ihtimali var. E, bu açıdan ben açık söylemek gerekirse hani bu piyasada fırsatlar bitmiyor. E, bu kadar risk varken hani bu risk içerisinde hani kısa vade için çok agresif olmamak gerekiyor piyasa. Yani biraz o defansif dediğimiz piyasaya karşı korumacı bir e, yaklaşım sergilemek bu haftalarda daha doğru bir strateji olabilir.
Volatilite yüksek olduğunu derken alfasa bakalım. Yatırımcılar da soruyor. Son birkaç günlerde bir artıyor bir düşüyor.
Evet, yani e,
Herkesin merak noktası.
Yani şöyle aslında <coughs> yeni halka arzlarda maalesef e, son dönemde birçok hissede çok e, agresif fiyatlamalar gördük ve e, o fiyatlamalar içerisinde yani Alfas'ta halka arzdan sonra en agresif fiyatlamaları yapılan şirketlerden biriydi. Yani şirket elli liranın biraz üzerinden halka arz oldu. E, neredeyse üç yüz elli lirayı gördü. Yani şurada halka arz edilen şirketle şurada işlem gören şirketin aynı şirket olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Yani burada e, realite halka arz ediliyor. Burada e, hayaller trade ediliyor ve yani e, gerçekten e, yatırımcıyı burada anlayabilmek de çok mümkün değil. Hisse birinci tepesini yapıyor, dönüyor, ikinci tepesini yapıyor ve dönüyor. Ama hala şuralarda işte üç yüz beş yüz olacak. Yani üç yüz beş yüz olacak şirketi, şirketi patronu iki ay öncesinde niye elli liraya satsın? Yani e, bunu da izah etmek mümkün değil yani yatırımcının böyle farklı bir hayal alemi var. Sonra hisse düşünce ya halka arz edilen şirkete ya halka arz eden aracı kuruma ya işte patrona hemen şeyler satıyor, hisseyi geri alsın vesaire ama patron elli liradan sattığı hisseyi niye gelip yetmiş, yüz seksen liradan geri alsın? Yani e, Ya bu çok akıllıca bir trade olmaz yani bir tüccar için, bir tacir için. E şimdi tekrar yukarı yönlü hareket var. üç yüzlere geldi ama dediğim gibi ben şurada halka arz edilen şirket, evet biz de halka arz izahnamesini okuduk, değerlemesine baktık vesaire. E, makul rakamlar söz konusuydu. Ama şu an yatırımcının trade ettiği burada halka arz edilen şirket değil. Yani şu an başka bir şey. Şu an hayal trade ediyorlar. Yani hayal alıp satıyorlar.
Hı hı.
E, o açıdan ben dikkatli olmalarını öneririm. Yani buradaki fiyat hareketlerine kapılmasınlar. E, biraz e, uzak durmalarını tavsiye ederim bu tarz hareketlerde.
Tamam. Kozal'a bakalım.
Kozal da son dönemin hareketli hisselerinden bir tanesi. Finansallar açıklandıktan sonra çok beğenilmedi ve burada bir düzeltme sürecini gördük. E, son birkaç günde bir miktar tepki geldi. Yani ben açık söylemek gerekirse temel açıdan e, iskontolu bulduğum şirketlerden e, ama malum e, içinde bulunduğumuz süreçte e, biraz e, şey var. Yani nasıl söyleyeyim? E, bu T M S F sürecinde olması, yönetime ilişkin bazı e, belirsizliklerin olması biraz burada risk oluşturuyordu. Burada en önemli nokta şu, yani Kozal'da ciddi bir düzeltme gördük ve düzeltmede yüzde elli seviyesine kadar geldi ve yüzde elli seviyesinden destek buldu.
Hı hı.
Aynı zamanda şurada dikkat edersen daha önce bir tepe oluşmuştu burada. Bir düzeltme geldi. Tekrar tepkiyi gördük.
Hı hı.
Şimdi burası çok kritik. Yani on dokuz yetmiş.
Hı hı.
Bunun üzerinde kaldığı müddetçe e, Kozal'da pozisyonlar korunur. Ama on dokuz yetmiş kırılacak olursa aşağı e, bir sonraki ve en güçlü destek e, şurası olur.
Hı hı.
Yani on altı altmışlar civarı.
Hı hı.
İnşallah kırılmaz. E, ama <coughs> henüz daha tam e, buradan da e, net uzaklaştığını da söyleyebilmek mümkün değil. Yani bir tepki geldi ama tepki tam bir trend destek dönüşü ve hacimli bir tepki değildi.
Hı hı. Hı.
E, bu açıdan biraz dikkatli olmak lazım. E, on dokuz yetmiş altında e, burada e, stop olmak lazım. Onun üzerinde pozisyonlar taşınabilir. Hissenin rahatlayacağı yer e, şu yirmi iki yetmiş civarı. Yani yirmi iki yetmiş geçilirse artık hissenin önü tekrar açılır ve yeniden ciddi bir yukarı potansiyel doğar burada.
Hı hı. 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 Tamam. O zaman en çok sorulan hisseler Sahol ve Aksa oldu. Onlara da bakalım.
E, Sahol'de şunu söyleyeyim. E, yani genel itibariyle endekse nazaran güçlü diyebilirim. Son günlerde endeksle beraber bir miktar geri çekilme var ama e, herhalde yanlış hatırlamıyorsam geçen haftaki yayınlarımızda da sorulmuştu ve o zaman şunu söylemiştik.
Hı hı.
Yani şurada tarihi zirvelerde ve buralarda çok dikkatli olmak lazım diye.
Hı hı.
Burası geçilmeden burada alım yapmak ciddi risk.
Hı hı.
Hala da aynı riski taşıyoruz. Yani buralar e, kritik. E, buralar geçilecek olursa e, yeniden alım yapılabilir.
Burası ne ya?
Yani kırk altı elli civarı burası da. E, yani daha önceki zirve hatta kırk altı elli kırk yedi aralığı. kırk altı elli kırk yedi aralığı geçilecek olursa e, piyasada da demek ki bir güven gelmiş demektir yani geneline ve e, bir alım e, değerlendirilebilir.
Hı hı.
Ama aksi takdirde şu aşamada biraz dikkatli olmakta fayda var.
Hı hı.
Yani bir düzeltme yaşıyoruz şu anda ve bu düzeltme içerisinde Hemen hemen e, şöyle baktığımızda şu son yükselişin geri çekilişine bakmak lazım. Burada önemli olan nokta nedir diye. En azından şu bölgeye kadar kırk iki seksen, kırk iki seksene kadar bir geri çekilme görebiliriz. kırk iki seksen civarı gün içi tepki için değerlendirilebilir. Yani buralardan yeniden bir alım gelebilir. kırk iki seksen civarından alım yapılabilir.
Tamam. O zaman son hisseye bakalım ve bitirelim. Onu da Aksa, evet.
Aksa'ydı herhalde. Yani Aksa <coughs> temel açıdan aslında beğendiğimiz bir şirket. Genel itibariyle e, bilançoları, e, genel e, görünümü olumlu gördüğümüz hisselerden bir tanesi. E, son dönemde ciddi bir yukarı yönlü hareket gördük. Biraz da bu e, hani deprem sonrası süreçte işte e, ürettiği ürünlerin deprem izolatörü vesaire kullanabilir mi beklentileri vesaire gibi e, konular da gündeme geldi. E, ama e, sonrasında sert bir düzeltme gördük. Şu an e, fiyatlar dengeleniyor ve şu düşüş esnasında biraz e, hacim de azalmaya başladı. Yani bu e, pozitif taraf. E, şurada bir dengelenme yaşadı e, seksen lira civarında ve burada e, bir tepki geliyor. Bence bu tepkiyi iyi değerlendirmek lazım. Yani burada e, kısa vadede bir e, fırsat sunabilir. Hem de şöyle baktığımızda e, genel itibariyle düzeltme sürecinde e, şurada e, yüzde altmış bir nokta sekizin altına inmişti. E, buradan bir tepki geliyor. Buranın seksen iki virgül yetmiş civarı yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi. Yani hatta seksen iki tam rakamını söyleyelim. E, seksen iki doksan yedide. E, bunun üzerinde kalacak olursa e, hisseye gün içinde tepki potansiyeli artabilir. Yani gün içerisinde seksen iki doksan, doksan yedi diyoruz. Hatta seksen üç diyelim kabaca. E, seksen üçün üzerinde bir fiyatlama görülecek olursa şu başlayan tepkinin e, devamı gelebilir. Yani hissede bir yukarı yönlü atak yeniden görebiliriz. Belki ilk etapta işte seksen altılar ve devamında da belki seksen dokuz buçuğa kadar da bu hareketin devamını görebiliriz. Güzel bir e, düzeltmenin ardından e, dengelenme ve belki bir tepki hazırlığı görülebilir burada.
Teşekkürler Üzeyir Bey.
Ben teşekkür ederim.
O zaman yayınımızı sonlandıralım. Herkese bol kazançlı gün dileriz.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner.